Futbol Arena'dan mutlu günler. Bugün sizlere Forbes'in en çok para kazanan on futbolcu listesine göz atacağız ve bu listede hangi futbolcuların olduğunu açıklayacağız. Geçen yine böyle bir liste yaptık. Abinin biri milletin rızkında gözünüz mü var diye yorum attı. Ya bizim milletin rızkında niye gözümüz olsun? Biz bir liste yapıyoruz. Bu listeler beğeniliyor, izleniyor. Biz de sizinle paylaşmayı seviyoruz. Yoksa kim ne kazanıyor? Hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Bizim öyle şeylerde derdimiz yok. Millet ne para kazanıyorsa kazansın. Helali hoş olsun. Hadi başlayalım. Forbes dergisi bu listeyi sadece maaşlardan değil, elde edilen sponsorluk gelirleri artı bonuslar olarak hesaplamış ve dolar cinsinden yansıtmış. Bu konuda uyandıralım ve onuncu sırada listenin tek kalecisi olan David de Gea'dan bahsedelim. David de Gea maaş, sponsor gelirleri ve bonuslar toplamında Manchester United'dan kazandığı toplam miktar yirmi yedi milyon dolar. Geçelim mi dokuzuncu sıraya? dokuzuncu sırada Robert Lewandowski var. Kazandığı para belki şaşırtabilir sizi çünkü çok çok yüksek bir miktar değil. Saydığımız kalemlerde toplamda Polonyalı golcünün Bayern Münih'ten kazandığı yıllık ücret her şey dahil yirmi sekiz milyon dolar. sekizinci sırada Gareth Bale var. Yalnız Gareth Bale'in Real Madrid'deki kazandığı miktarı değerlendirmeye almışlar. Tottenham'a geldikten sonra biliyorsunuz biraz düşüşe geçmişti. Piyasa değeri de oldukça düştü. Real Madrid'de rekor bir transfere imza atmıştı iki bin on üç yılında ve son yılında Real Madrid'de kazandığı her şey dahil yıllık ücret yirmi dokuz milyon dolar. yediye geçiyoruz. yedinci sırada Griezmann var. Barcelona'ya transfer olduktan sonra Atletico Madrid'den daha fazla para kazanıyordu ve toplamda bu rakam otuz üç milyon dolara yükseldi. altıncı sırada Paul Pogba var. O da rekor transferlerden biriydi biliyorsunuz Manchester United'a geldiğinde. Manchester United'da aldığı para son yıllarda oldukça eleştiriliyor. Ne kadar mı kazanıyor? Sponsor ve bonuslar dahil yılda otuz dört milyon dolar kazanıyor. beşinci sırada Liverpool'un yıldız oyuncusu Salah var. Salah son yıllarda inanılmaz bir yükselişe geçti bildiğiniz gibi ve cebini de dolduruyor. Aynı zamanda Orta Doğu'nun da en büyük yıldızı konumunda. Dolayısıyla sponsor gelirleri, reklam gelirleri ve bonuslar da oldukça yüksek Salah'ta. Salah yıllık otuz yedi milyon dolar kazanıyor. Devam ediyoruz. Yine rekor transferlerden biri Kylian Mbappe. Monaco'dan Paris Saint-Germain'e rekor bedelle transfer olmuştu biliyorsunuz ve dünyanın en iyi hücum oyuncularından birine dönüştü bu genç yaşında ve cebini de doldurması hakkı tabii ki, tam kırk iki milyon dolar kazanıyor. Üçüncü sırada kim mi var? Mbappe'nin takım arkadaşı var. Neymar. iki yüz yirmi iki milyon euro harcadı onun için Paris Saint-Germain.
E tabi oyuncuya verdiği para da çok yüksek. Ne kadar mı kazanıyor? Uçurum var dördüncü sırayla, uçurum. Mbappe ile arasında neredeyse iki kat fark var. doksan altı milyon euro kazanıyor. İlk ikiye geldik. İkinci sırada Cristiano Ronaldo var. otuz altı yaşında bu adam ama dünya servetine sahip. Juventus'ta da cebini dolduruyor. Dünyanın en çok kazanan sporcularından biri kuşkusuz Ronaldo ve yıllık geliri tam tamına yüz on yedi milyon dolar. Birinci sıraya geldik ve tahmin edeceğiniz üzere Lionel Messi birinci sırada. Lionel Messi dünyanın en çok kazanan futbolcusu. Sponsor gelirleri, reklam gelirleri, bonuslar, Barcelona'dan aldığı yıllık miktarla beraber toplamda yıllık kazancı yüz yirmi altı milyon doları buldu. Bugün sizlere Forbes dergisinin en çok para kazanan on futbolcu listesini paylaştık. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.